Hayırlı, huzurlu sabahlar, günaydınlar, günaydınlar değerli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükür olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Hamdü senalar olsun bugünümüze. Allah evi, herkesin evine huzur, hanelerine bereket. Rabbim gam keder vermesin. Bütün herkese bütün sıkıntılarından bir çıkış kapısı ihsan eylesin. İş isteyenlere Allah hayırlı eş nasip etsin. İş isteyenlere de Allah hayırlı iş nasip etsin. Çoluk çocuğu olup da çocuk isteyenlere de Allah hayırlı çocuklar nasip etsin. Allah her şeyi gönlünüzce versin diğer takipçiler. Evet arkadaşlar, ben aşağı indim. Nane, bu sene nane aşılamıştım. Sizlere gösterdim. Maşallah benim nane coştu da coştu. kırk bin kere maşallah coştu, bayağı güzel coştu. İşte tek korkum ayrı otu var arkadaşlar. Ha bak, dibindeki şu ayrı otu var ya, bu naneyi bitiriyor. Kendinizi biliyorsunuz, o kapının önünde benim ne kadar güzel, ee, o kadar güzel nanem vardı ki bu ayrı otu mahvetti. Üç kere dört kere biçiyordum senede. Bilmiyorum artık şu erik ağacının dibine aşıladım. E, çapalıyor ama yine de otlanıyor arkadaşlar. Hadi semizlik neyse ne de bu ayrı otu mahvediyor. Semizlikte şöyle göstereyim. Benim biber fidanların içinde bu bir dal, hemen bir dal geldiydi arkadaşlar. Elime geldi. Ben bunu aşıladım. O da maşallah her tarafı kök attı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Dallandan budaklandan geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bu naneye pişireyim de biçip yukarı götürüp ayıklayıp güzel yıkayacağım, kurutacağım. Pişmeden önce dedim sizlere şöyle göstereyim. Bakın Allah aşkına. Tohum, tohumlandı. Acık köklensin diye bilerek pişmedim arkadaşlar. Kökü çıkıver diye. Kökü daha bu sene yeni diktik ya. O yüzden ha bakın. Diktik ya, o yüzden tabanından köklerini kaldırmayayım diye. Azıcık daha canlansın diye. O da maşallah güzel oldu. Bakın bu sene ektiğime rağmen, diktiğime rağmen çok güzel oldu. Allah razı olsun. Azime Bagil'im oradan getirdim. Azime Baba'yı dedim, kökünden aldım geldim. Biraz da Nihal yenge verdi.
Şimdi ilk biçiminde bu kırık yapraklı olur. İkinci biçiminde güzel olur inşallah. Bakalım değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, şimdi ben telefonumu koyayım. Ondan sonra bir güzel nanemi biçin. Biçtikten sonra da açık yukarıda güzel ayıklarken sizlere göstereyim. Evet değerli takipçilerim. Ben naneme koydum merdivenin kenarına. Benim bir tane kızımın yavrusu yok. Şöyle gazdan içinde var mı bir bakın yine. Bunu şöyle yaklaşsam onlar da koyacak gidecek. En iyisi şöyle ağır ağır gideyim bakalım be. Kıymetli takipçilerim. Bu gazlar nereye gitti lan? Bir tanesi yok. Bibimin biri ayrılmış. Gazlar yaklaştı mı gidiyorlar da arkadaşlar. Boya da yok, işaret de yok. Ama gazımızı biliyoruz tabii, yavrumuzu biliyoruz. Onların içinde yok. Gördünüz mü arkadaşlar gazlara? Gazlar büyüdü, yavru, yavrular büyüdü. Arkadaşlar bunlar kesim, kesim zaman Aralık, Ocak öyle olur arkadaşlar. Öyle daha güzel olur. Şöyle bir bakalım bakalım da. Ben göremedim arkadaşlar. Bir de öyle çayır kenarına gidelim. Gazlar suyu çok severler değerli takipçilerim. Suyu olmayasa büyümezler. Hayatta büyümezler. Susuz tüyleri çikin olur. Ee, kışın karı yağmuru çok severler. Kar yağdığı zaman içeri girmek istemezler. Soğuğu daha çok severler. Ana o. Sabahtan hiç kimseler yok arkadaşlar. Herkes içeride. Ben daha o Zehra yenge uyan doğru bakıp geleceğim yavrumuza. Herhalde o tarafa gitti benim tahminim. Çünkü benim gazlar bu tarafa fazla gelmiyor. Bizim kendimiz daha kendimizin avluda suyumuz var. Kara yavrumuzun biri yok. Arkadaşlar. Anam çayırlarda da bir köpek çok. Pek çok. Köpekler yerde zaten fazla erken çıkaramıyoruz. Geç çıkarıyoruz.
Ortalık kurudu. Yağmur yağmayınca ne olacak? Çimenler kurudu arkadaşlar. Açık yolların kenarları. Hadi güle güle. <laughs> Benim alanla boş. Bizim mahalle ten arkadaşlar. Kimse yok. Ama ne diyeyim, kimseye kendi kendimizi diyoruz biz. Komşularımız iyi. Hepsi komşularımızın hepsi diye. Komşularımızdan hiçbir sorunumuz yok Allah'a şükür. Bir de şu yastığın yanına bakın gene. Burada da yok. Değerli takipçilerim, nanemi aldım geldim de mutfakta atlayın. İnşallah sabahtan kaynıyor sıcak. İnanın fıkır fıkır kaynıyor. Ben bunları yapraklarını atlamayacağım. Şöyle çörüm çöpünü atlayacağım da. Yüceğini yıkayacağım. Ondan sonra arkadaşlar ben ne yapıyorum buna? Şöyle tutup aşağı doğru sıyırıveriyorum yapraklarını. İyi oluyor. Güzel oluyor. Çünkü yapraklarını birer birer ayıklamaya kalksam saatlerce bitiremiyorum. İyi oldu arkadaşlar ha. Alayım desem bir bağlam nane on beş yirmi T L. Vallahi yetişti ha yine Allah bereket versin. Biraz da benim komşum verdi. Bana nane Hatice ban verdi. Bir daha biçersem yeter benim. Geçen seneden de var benim bir kavanoz arkadaşlar. Ee, bir kavanoz nanem duruyor. Hiç açmadım. Bir kiloluk kavanozum dolu. İnanın mis gibi de koktu. Aha. Allah arkadaşlar bir iki sene kökünden kesmişsin ya. Gal yapacak bir şey yok. Çünkü şöyle ayıklamadı mı tozu toprağı kovada kalıyor ama yine de kırık deri arada kaldı mı iyi olmuyor. Şöyle düzgün düzgün koyun da bir güzel ayıklayın. Naneyi kölgede kurutacağız arkadaşlar. Nane kölgede kurudu mu çok iyi oluyor. Ben bunun suyunu süzdüreceğim. Ondan sonra burada benim serecek yerim yok. Balkonlarımda var ama dediğim gibi kölgede kurutmamız lazım arkadaşlar. Kölgede de kurudunca da öbür eve hemen götüreceğim. Dip odamı serip geleceğim her zamanki yerim arkadaşlar. Ben gayet tarhanamı, bulgurumu oraya götüreceğim. Burada benim serecek fazla yerim yok. Öbür tarafım çok geniş arkadaşlar. Öbür tarafımda dört tane oda var, mutfak var. Ondan sonra diğer tarafta bir de salon var. Ora benim dört artı bir. Bura iki artı bir sanki öyle tahmin ediyorum ben. iki artı bir arkadaşlar.
Burada Nurseyim'in oda yok değerli takipçilerim. Nurseyim'in burada odası yok. Nurseyim salonda yatıyor. Burada Nurseyim oda kalmadı. <laughs> Nurseyim öbür taraftan Nurseyim'e bayağı bir zorluklarla getirdik. Burada yatacağım ben, odamdan çıkmayacağım. <laughs> O yüzden çalıştığından da zaten Nurseyim evde duramıyor arkadaşlar. O yüzden kızımın bir pazar oluyor. Şöyle çörün çöpünü atlayan pek güzel. Şuna bakın arkadaşlar be. Mis gibi ya. Kendi ettiğin gibi oluyor mu? Her şeyi yetiştiriyor. Oluyor bahçenden. Bir de şey edeceksin arkadaşlar bu sefer. He, maydanoz attıracaksın arkadaşıma. Benim elimden de herhalde maydanoz bitmeyecek. İki kere attım. İki kere tohumunu attık bahçeyi değerli takipçilerim. Olmadı. Herhalde benim elimden olmayacak. Tekrar maydanoz attıracağım. Her şey güzel oluyor ama maydanozundan katiyen dereotu güzel olmuyor arkadaşlar. Ee, Ağustos girsin de azıcık sıcaklaşı olsun diye. Maydanozuna dereotu tohumu attıracağım arkadaşımın tohumunu hazırladık. İşim aldı geldi. Onları açacağım arkadaşlar. Şöyle arasındaki otları alıveriyorum ben arkadaşlar da. Otlar, otlar diğer kaplamasın. Yarın kuruturken kolaylık olsun. Evet arkadaşlar. Yazın yaz açlığı, kışın kış açlığı derken her şey zamanında iyi oluyor. Her şey de lazım oluyor arkadaşlar. Her şey aranıyor. Bu sene bilmiyorum birazcık tarla, tarhanam var. on kiloluk şöyle şişem dolu arkadaşlar. Cam şişem dolu. Bir de iki buçuk kiloluk kavanozum da var. Bu sene yeter herhalde tahminim diyorum. <clears throat> Benim kızlar da anne bu sene karma, bu sene de yorulma diyorlar. Bilmiyorum artık bakalım. Bu sene pek karmayı canım istemiyor. Hamur tarhana. Karasam dolabı koymayı, ben hamur tarhanayı seviyorum arkadaşlar. Hamur tarhana da güzel oluyor Ramazan'da böyle. Azıcık yaşına karasam e, karcığım kurusunu yapmayacağım bu sene arkadaşlar. Kurusu yeter. Tazelensin bu sene bitirem. Sene, geçen sene yapmıştık. Bayağı yapmıştık. Çok yetmezse de anacığım kara anacığımdan getiririm ben arkadaşlar. Annem de olmadım beni veriyor. Ben de olmadım annemi veriyor. Öyle birbirimizi idare ediyoruz. Yani on kilo yenecek mi ya? Yenmez. Hamur da karacağız ya arkadaşlar. Yeter ya. Bereketiyle yeter.
Ben yapsam satılacak arkadaşlar. Ben uğraşmak istemiyorum. Evirip çevirmesi zor oluyor. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Boyun fıtığından ameliyat oldum. Ben birazcık ağır kaldırmak istemiyorum. O yüzden eşim izin vermiyor. Yapma diyor. Yapma da satma da diyor. Kendini yorma diyor. Allah'a ben birazcık yapıp satayım dedim. Alacak çok da eşim izin vermedi arkadaşlar. O yüzden yapamayacağım. Çünkü kolumun ağrıdığını görüyor. Çocuklar da görüyor. Eşim de görüyor. O yüzden yapma diyor arkadaşlar. Ben de pek de yapmak taraftarı değilim. Bu sene de yapmayan tarhana diyoruz. Bakalım nasip olursa inşallah. Sizler kuruttunuz mu? Nanelerinizi aldınız da biçtiniz de kuruttunuz mu arkadaşlar? Bahçelerinizde var mı? Ben de nanenin bu kokusunu çok seviyorum ya. Cennet kokusu gibi, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Her tarafı nane kokusu yaydı. Ama benim oğlan sevmiyor. Ne kınayı ne naneyi arkadaşlar. Kokusunu asla sevmiyor. Ha bu koka gurur ya. Ne zaman kuracak diye sorarlar. Öbür eve götüren dingisi serengeli. Gerçi benim oğlan öbür evde yatıyor da kapıyı kapatıverin gal arkadaşlar. Pencereyi açarın sinekliği var, kurusun orada. Şunu bakayım arkadaşlar. Mis gibi. Benim bir uşağa gitti geldi. Daha ben aşağıdan yukarı yeni çıktım arkadaşlar. Daha kahvaltı yapmadım. Yenice çayımı koydum. Çayım demleyesi dedim. Atlayayım. Nanelerim dedim. Çocuklar çekmeden yıkayıverin diye. Daha kahvaltı yapmadım. Benim oğlan işten geldi, yapacak kahvaltı beni bekliyor. Ben de açık çay demleyiversin ya arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Evde oldum iyi oluyor. Alayım desen bağlam dedim ya. Hemen on kadar oluyor. on, on, yirmi, on beş yirmi T L oluyor arkadaşlar. Böyle yine iyi oluyor, bereketli oluyor. Azıcık tabii daha ilk şey biçimimiz ya. Şeyli, kırıklı arkadaşlar. Şey ufak yapraklı, yaprakları küçük.
İri yapraklı değil. Bir, bir dahaki biçimde biraz daha büyür. Seneye biraz daha coşar. Bir daha biçersek inşallah bakalım. Evet değerli takipçilerim. Nanelerimiz güzel. Aşağıdan biçtim. Bundan sonra geldim ayıkladım. Şimdi arkadaşlar yıkama geldi sıra. Gücen yıkacağım, bayağı yıkacağım değerli takipçilerim. Şöyle kovanın içini bandırıp, kova derin ya, yıkaması iyi oluyor. Aslında ben bunları aşağıda yıkacağım arkadaşlar. Video çekeceğim diye ben mecburen burada yıkadım. Aman bir güzel kokuyor, bir güzel kokuyor. Her yakayı bir mis gibi kokuladı arkadaşlar. Yıkayın da alıverin. Arkadaşlar suyum dolu olsun da. Bahçemde ben ince fintos biberi diye diktim. Bundan da dikmiştim ama bu güdük biberlerden oldu. Ee, beş altı kök var. Şöyle bir kavanoz yaptım. Bir kavanoz daha yaptım. Onu babam gönderdim arkadaşlar. Bu hafif acılı. Ee, çok acısı yok diye şu içini yeşil acı biberlerden koydum. Bakın gördünüz mü? Ayna gibi suyu da. Kurdum ben bunu hemen olunca açacağım. Benim oğlan acı biber turşusunu çok seviyor arkadaşlar. Ben bunlara pintos biberi de kurdum ama böyle biber çıktı arkadaşlar. Nasip böyleymiş demek ki. Öbürkünden hiç yok. Güdük güdük acı biber oldu. Bunları da dizeyim de diyorum ki biraz kartlaşsın diye ellemedim. Dizeyim ondan sonra burada e, çekiverin arkadaşlar robottan. Acı biber niyetini kullanın. Çünkü acı bayağı acı. Elde yenmeyecek. O yüzden bir yandan da turşularımı kuran elim geçtikçe biraz erken ya. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi bu turşuyu kuruyorsun ya, bak aklınızda olsun. Bu turşuyu kurduğunuz zaman ee, güneş koymayın. Gölge bir yere koyun arkadaşlar. O zaman hiçbir şey olmuyor. Gölgeye koyun. Üzerine de ince bir bez örtü verin. Güneş görmedikten sonra erken kur, geç kur hiç fark etmiyor değerli takipçiler. Önce de erken diye, merken diye kurmadık. Şimdi galiba değerlendiriyoruz. Hemen kış çabuk geliveriyor, vuruveriyor biberlere. Azıcık soğuk gördüğü zaman çabuk vuruyor arkadaşlar. O yüzden elimi geçtikçe abede konserve kavanozlarına bir ay kişi vuracağım arkadaşlar. Ağır ağır dökeyim de biber borcunu çıkarmıyorum. Gördünüz mü kumunu arkadaşlar? Bunu bayağı bir yıkacağız, yıkacağız. üç dört kat yıkamamız lazım arkadaşlar. Biraz da suylu bekleteceğiz. O zaman denk gelecek.
Bursa'ya olsa yakaları batırdım anneler. Bana tezgahta bir şey yaptığımı istemiyor arkadaş. Daha evvelsi gün sildi çocuk, her tarafı cifledi. Mutfak dolapları da beyaz olduğundan çabuk batıyor arkadaşlar. İlistiri koyacağım da azıcık şöyle yıkayayım, bayağı bir yıkayayım, ondan sonra koyayım ilistiri de arkadaşlar. Biz bunları ilistir diyoruz. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunun hem domates çıkaracağı var bende. Alüminyum, hem bundan var iki tane, üç tane. İyi oluyor arkadaşlar suyu süzme. Biz ilistir deriz. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Bunun adı ne dersiniz siz? Biz bunları ilistir deriz. Bazı yerlerde <laughs> süzecek diyorlar. Süzecek. Süzecek. Süzgeç diyorlar. Süzgece süt süzgecin deriz arkadaşlar. Buna da biz ilistir deriz kıymetli takipçilerim. Ne bileyim neden kaldı öyle adı, ilistir kalmış. Biz de ilistir diyoruz bunun adına. Herkesin şivesi, konuşma şekli farklı. Mesela biz Banazlı olduğumuz için biz biraz Banazlılar gibi konuşuyoruz arkadaşlar. Bizim aslımız Banazlı. Biz Banaz kökenliyiz değerli takipçiler. Benim asıl e, dip dedem Gediz tarafındanmış. Gediz tarafından gelmişler Comburt köyüne. Ha, da dedemin dedesi diyen arkadaşlar yıllar önce. Ta eskilerden. Öyle Comburt'ta kalmışlar. Gediz tarafı bizim aslımız işte Banazı Gediz tarafı diyorlar ya, oralıyız biz. Değerli takipçiler. İki üç dakika yıkamayınca olmayacak. Bayağı yıkayacağız. Daha da suyu şeyli çıkıyor, suyu. Çamurlu çıkıyor arkadaşlar. Bir de yeni sulandıydı biliyor musun? Olduğu yer çamurda. O yüzden azıcık fazla yıkayan. Bu yıkadığımız azıcık içini durduran arkadaşlar. beş dakika böyle fazla kokusunu gidemiyorum de. beş dakika durduram içinde. Ne oldu lan?
Benim bey de arkadaşlar video çekiyorum diyor. Bir şey de soramıyor. Herhalde bir şey arıyor. Bir bakayım geleyim ben. Mutfaktan bakıp geliyor. Azıcık böyle durduruverin diğer takipçilerim. Azıcık şöyle hemen dibine otursun kumu. Evet değerli takipçilerim, nanemize inanın dört beş kat yıkadım arkadaşlar. Biraz kovada beklettim. Aldım galiba suyunu böyle süzecek. Bayağı süzecek. Şimdi balkona götüreceğim önüne. Altını leğen koyup balkonda suyunu süzdüreceğim. Ondan sonra arkadaşlar yarın da öbür eve bezin üstünü sereye gelirim. iki üç günde kurur. Değerli takipçilerim, sabahleyin gaz yavrusu arıyordum ya. Orada yarım kaldı videom, benim oğlan gelmedi. Yavrumuzu bulduk. Ayrılmış Serra yengenin o tarafı gitmiş dedim ya. O tarafta kesikte biraz su var, oraya gitmiş. Yani şimdi merak ederseniz yavrumuzu bulduk sabahleyin. Yavru dediğimiz bayağı gaza oldu gale. Ana tüyünü girdi, çoktan girdi değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar. Bugün birazcık bahçelerde biraz otururken biraz nanemizi yıkarken az da olsa çekmeye çalıştık. İnanın gerçekten videom yok. Ee, önceden bir iki video çekip önceden ayarlıyordum. Şimdi ayarlayamıyorum, çekemiyorum da. Hemen sabahtan başladım çekeyim diye. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. Sizlerden ricamız, sizlerden isteğimiz. Kanalımıza reklamları atlamadan izlerseniz çok seviniriz. Beğenme tuşuna basarsanız da daha çok seviniriz. İki kelime az da olsa yorum yaparsanız çok memnun olur, olurum değerli takipçilerim. Kanalımızı izlemeye devam ediniz. Kanalımızdan ayrılmayınız. Şimdilik bu kadar. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın. Her şey gönlünüzce olsun değerli takipçilerim.